Bu dersimizde vray Render ayarlarını anlatacağım. vray Render ayarlarını açmak için buradaki Render Setup ikonuna tıklamanız gerekiyor. Veya bu işlemi menüden de gerçekleştirebilirsiniz. Rendering menüsüne tıklayıp da buradan Render Setup'a seçeneğine tıkladığınızda bu pencere yeni açılacaktır. Bunun kısa yolu F on. F on tuşuna da basıp da bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Öte yandan bu menüyü açmak için yine vray Toolbar'ın üzerinde bulunan vray Render Settings düğmesine tıklamanız yeterli. Quick Settings anlatmıştık. Bu hızlı ayarlar için gerçekleştiriliyordu. Tabi bu ayarları herhangi biraz seçimi gerçekleştirdikten sonra buradaki Settings düğmelerine bastığınızda yine vray Render penceresine ulaşıyor. Buradaki aslında Quick Settings panelini bir çeşit daha önce e, önceki sürümlerde bu tür ayarları kontrol eden Solid Rocks eklentisi vardı vray için. Yani ayarları hızlı bir şekilde yapıp da render işlemini yapmak için kullanılan bir eklentiydi V-Ray'in içerisinde. E, bu Quick Settings vray üç sürümüyle beraber SolidWorks'un yaptığı işlemleri yapıyor. E, ona benzetebiliriz. E, buradaki e, render işlemlerini açtıktan sonra öncelikle e, Common tabından render alacağınız e, çıktıyı belirt, e, belirtmeniz gerekiyor. E, Common tabından e, tabi e, Async Render kısmında render motorunu aktif ettiğinizi varsayarak bunu anlatıyorum. Özellikle bu kısımlar e, ve alt kısımda bulunan bu bölüm e, render ayarlarını e, kapsayan e, bölümler. E, burada e, işte atmosferden tutun F X'e e, kabartmaya kadar gibi birçok etki özelliği birbirine barındırıyor. Ancak vray kısmına geçip de bazı ayarları yaptığımızda buradaki gerçek e, yapılan ayarların hepsinin vray üzerinden e, yapılmasını e, sağlıyor. Yani bu Common tabı aslında bütün render motorları için ortak bir özellik içeriyor. E, direkt üç D Max'in özellikleri, üç D Max'in ayarlarını e, buradan, e, üç D Max render ayarlarını genel olarak buradan yapıyoruz. E, ancak vray, vray üzerinde bu o Common tabı üzerinde yapılan bütün işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Örnek vermek gerekirse V-Ray'de e, çıktı çözünürlüğünün ebadını burada Common tabından e, ayarlayabileceğiniz gibi V-Ray'e geçip de e, buradan ayarlayabiliyoruz. Şu anda mesela altı yüz kırka dört yüz seksen veyahut da sekiz yüze altı yüz, altı yüz kırka dört yüz seksen yaptığınızda ve e, alt tarafta bulunan render'ı düğmesine tıkladığınızda render işlemi başlayacaktır. Render işlemi buradaki render penceresini frame buffer kısmı üzerinde bulunan e, altı yüz kırk çarpı dört yüz seksen olarak geçtiğini gözlemleyeceksiniz. E, özetle Özetle arkadaşlar, render ayarlarınızı e, Common tabındaki e, özelliklerden de e, ayarlayabileceğiniz gibi, yani çıktı çözünürlüğünden bahsediyorum. Bu özellikleri V-Ray içerisinde e, kullanmak, e, V-Ray içerisinde de yapabilirsiniz. Şimdi bu işlemi durdurayım. Stop diyorum. Penceremizi kapatıyorum. Eğer buradaki Get Resolution from Max seçeneğini check edersek e, bu defa Common e, kısmında ayarladığımız ölçü neyse, çıktı çözünürlük veyahut da ebadı neyse e, bu geçerli olacaktır. Tekrar render butonuna tıkladığımızda bu sefer e, V-Ray Frame Buffer'ın sekiz yüz çarpı altı yüz ölçüsünde olacak şekilde render almaya. Eğer arkadaşlar Get Resolution from Max seçeneğini check edersek e, burada artık Common kısmında ayarladığımız ölçü neyse o ölçüde render e, alınmaya başlanacaktır. E, render dediğimiz anda gördüğünüz gibi V-Ray Frame Buffer kısmında sekiz yüz altı yüz çıktı çözünürlüğünde render işlemi alınmaya başlandığını göreceksiniz. Çıktı çözünürlüklerin ölçülerini bu şekilde ayarlıyoruz V-Ray üzerinde. Şimdilik bu işlemi cancel diyerek render işlemini durduruyorum. Tekrar V-Ray tabına geri dönelim ve buradaki ayarlardan bahsedelim. Ee, Enable Built-in Frame Buffer dediğimiz anda eğer bu işlemi check etmezsek render işlemlerini e, tamamen üç D Max'in kendi render penceresi üzerinde yapacaktır. Render diyorum. Bakın, üç D Max'in render penceresi açıldı şu anda. Bu işlemi de durduruyorum. Cancel diyorum. Yani render işlemlerimizi e, V-Ray'in gelişmiş frame buffer üzerinde görülmesini, işlenmesini istiyorsak bu seçeneği check etmemiz gerekiyor. Memory Frame Buffer e, yapılan işlemlerin kaydedilmesini içeriyor. Eğer bu işlemi check etmezsek e, orada e, işlenen resimler kaydedilmez. Show Last e, Frame Buffer e, diye bir butonumuz var. Bu butonu tıkladığımızda en son render ekranı karşımıza gelecektir. Render e, yapılıp bittiyse o resim görünecektir e, ekranda. Bu işlemi check edelim. Yani biz ölçülerimizi, e, buradaki ölçüleri direkt e, V-Ray üzerinde kontrol etmemiz her zaman faydamız olacaktır. Burada alt kısımda bulunan bir e, seçenek var. V-Ray Raw Image File. E, render işlemini e, burada hard diske kaydedebilirsiniz. Eğer bu işlemi check edip de alt kısmında bulunan butona tıklayıp herhangi bir konuma bu, bu dosyanın ismini verip de kaydederseniz render işlemlerini buraya kaydediyor. Onu belirtelim.
Alt kısımda Global Switches var. Global Switches e, genel render ayarlarının kontrol edildiği bir bölüm. E, Discapment kabartma etkisi e, yapılan e, işlemleri e, izin vermeyi sağlıyor. Eğer bu işlemi check etmezsek e, kabartma etkisi oluşmayacaktır. Hatırlarsanız bununla ilgili e, vray içerisinde e, burada e, Discapment modifiyeri var. Bu modifiyeri kullanabilmemiz için bu e, buradaki gördüğünüz e, seçeneği check etmemiz gerekecek. Yine vray üç ile beraber gelen güzel bir özellik. Buradaki düğmelere tıklayarak e, burada daha detaylı veyahut da basit ayarlar olarak görüntüleyebiliriz. Basic kısmında mesela e, bu menüyü biraz daha daraltmış olarak görürsünüz. Daha basit olarak görürsünüz. En temel haliyle görürsünüz yani. Advanced'a tıkladığımızda bu menünün genişlediğini, alt seçeneklerin oluştuğunu görüyoruz. E, Hidden Lines seçeneğiyle hidden e, gizli ışıkları e, gösterilmemesi işlemini gösteriyor. E, burada default e, lights kısmında mesela default lights'ı off diyoruz. E, default lights off demek e, aslında temelde şunu kapsıyor. Sahnede her zaman aydınlatma için bir ışık vardır. vray için veya diğer render motorları için. Biz render işlemine, render e, düğmesine bastığımızda bu ışıkla e, render yapar. Eğer biz bu ışığı e, açık hale getirirsek diğer ışıktan etkisini net olarak göremeyiz. Bu nedenle bu seçeneği off white e, global illumination olarak değiştirmemizde fayda var. Şu şekilde e, durmalı. E, Shadows gölgelerin görünmesini sağlıyor. Lights ışıkların etkisinin oluşmasını sağlıyor. Alt kısma geçelim. Reflection, Refraction e, yansıma ve kırılma etkisinin oluşmasını sağlıyor arkadaşlar. Glossy Effect ise e, bu nesneler üzerinde oluşan e, yansıma diğer etkilerin görünmesini sağlıyor. E, burada ufak bir detaydan bahsedelim. E, override materyal seçeneği, override bu check edersek e, sahneye bütün elemanlarına tek bir materyal atar. Bu işlem genelde hızlı render almak veya da test render e, almak için kullanılır. Bütün e, nesnelere veyahut da e, birkaç nesne dışında eğer bu işlemi gerçekleştirmek isterseniz de e, exclude seçeneğini tıklamanız lazım. Buradan hangi nesnelerin e, aynı materyalin atılmamasını seçip e, buradaki pencereye aktarıyoruz. Ardından sadece e, bu seçilen nesneler dışındaki nesneleri e, aynı tek tip malzeme atıyoruz. Bu şekilde hızlı bir render alıyoruz. Temel amacı o.